Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay Köy Yöresel sayfamızda Hatay'a has zeytin salatası yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün içerisine yeşillik koymak istemiyorum. Sabah kahvaltısı için çocuklarım biber salçası, zeytinyağı, nar ekşisiyle karışık daha çok seviyorlar. Onlar için zeytinlerimizin çekirdeklerini ayıkladım. Zeytinyağı ve biber salçası, üzerine de nar ekşisi gezdireceğim. Gördüğünüz gibi bunların hepsi kendi bahçemden, kendi el emeğimle yapmış olduğum ürünler. Hani zeytinler bazı müşterilerimizin dikkatini çekmiş. Diyorlar ki bu zeytinler neden bu kadar küçük? Daha önce böyle bir zeytin görmedik. Çünkü bu zeytinler Hatay yöresine ait halhalı zeytinler. Küçük tanelidir ve oldukça yağlı bir zeytindir. Çok lezzetlidir. Lezzetini tadan bir daha vazgeçemeyecek kadar lezzetli bir zeytindir. Alanlar gerçekten hani haklı olduğumuzu, daha önce bu kadar yağlı ve lezzetli bir zeytin yemediklerini sürekli bize söylüyorlar. Alanlar çok memnunlar ve biz bunu hani küçük taneli bunu nasıl yiyeceğiz, sofrada bununla mı uğraşacağız diyen insanlar da var tabii ki. Haklı da olabilirler ama tadına bakmadıkları için diyorum. Tadına baktıkları zaman bunu biz böyle çatalla tek tek yemekten ziyade çekirdeklerini ayıklayıp bu şekilde karıştırıp soslayıp çatalla yiyoruz. Ve bu şekilde o kadar lezzetli oluyor ki hani belki biraz çekirdeğini çıkarmak zaman alabiliyor ama hayatta her özel, her güzel şeyler zaman alır zaten. Kendimiz için de bu 5 dakikalık bir zamanı ayırmamız çok da zor olmasa gerek. Yeter ki çocuklarımız zeytini sevsinler. Yeter ki yesinler. Çünkü çok vitaminlidir bildiğiniz üzere. Vücuda bayağı bir faydası olan bir kahvaltılık üründür. Doğaldır en başında. En güzel şey doğal beslenmektir. Bu şekilde salçamızı da gördüğünüz gibi çok özlüdür. Kuru bir salçadır. Bu da kendi yaptığım salçamdır. Evime nasıl yapıyorsam sizler için de aynı şekilde hazırlıyorum. Bunun videolarını görmüşsünüzdür mutlaka. Videolarını da sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi zeytinle karıştığı zaman zeytine vermiş olduğu aroma o kadar güzel oluyor ki bunu ancak tadan bilir. Tatmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde kahvaltılarınızı süsleyeceğine, hatta başrollerde oynayacağına, sadece bunu yemek istediğinize, bir zeytin salatası benim kahvaltım için yeter diyeceğinize eminim. Çünkü bizim evde bu böyle. Zeytin salatası yaptığım zaman çocuklar diğerlerinden çok fazla yemek istemiyorlar. Çünkü hem ekşi hem acı hem üzerinde zeytinyağı var ve zeytin var. Bunların da vücudumuza zaten gereğince faydası var. Haftada en az 2-3 defa ben bunu kahvaltı soframıza koyuyorum. Her gün koysam çocuklar <laughs> sadece zeytinle beslenecekler diye, sadece zeytin yiyecekler diye çok tavsiye etmiyorum. Bu şekilde sosladım.
Zeytinimizi, soslu zeytin. Ege tarafında genellikle zeytinleri limon tuzuyla ya da limonla hem sarartıp hem ekşi olarak tadıyorlar. Bizim Hatay tarafında limon tuzuyla ya da limonla zeytin salamura yapılmaz. Sadece kaya tuzuyla salamura yapılır ve kırma zeytinlerdir. Kesinlikle böyle çizme ya da ne bileyim işte bütün olarak tatlılaştırma olmaz. Taş kırma zeytinler olarak geçer. Gördüğünüz gibi mis gibi küçük taneli ve yağ oranı yüksek leziz leziz halhalı zeytinlerimizden yapmış olduğumuz soslu zeytin. Şu an size gururla sunuyorum. Kendi bahçemin ürünü olduğu için özellikle kendi ellerimize topladık, kırdık, tatlılaştırdık. İçerisindeki her şey doğal. Hatay Köy Yöresel sayfasında kesinlikle doğal olmayan bir şeyi satmıyorum. Kendi yapıyorum. Kendim yapmadığım hiçbir şeyi de sayfama koymuyorum. Yapım aşamalarını da sizlerle zaten paylaşıyorum. Yazın bayağı bir ürün hazırlamaya fırsatımız oldu. Bu ürünlerle biz evimizin geçimini sağladık. Çok şükür toprak, siz ona baktığınız sürece toprak da size karşılığını veriyor. Şu şekilde kahvaltı sofralarımız için hazır bir zeytin salatası demiyorum. Bu sadece soslu zeytin oldu. Zeytin salatası olabilmesi için bunun içerisine yeşil soğan, yeşil nane, yeşil maydanoz da girmekte. Bunu bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bir gün onu da yaparım sizin için. Ama bugün çocuklarımın canı soslu zeytin istedi. Soslu olabilmesi için de gördüğünüz gibi yeşil zeytinlerimizin çekirdeğini çıkaracağız. Bunun şöyle küçük bir de zeytin çekirdekleri var. Gördüğünüz gibi çekirdekleri de minnacık. Ve yanında ev yapımı kendi bahçemizin ürünü olan nar ekşimiz var. Koyuluğunu görüyorsunuzdur. Mükemmel bir tadı var. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yine kendi bahçemin ürünü olan zeytinyağım. Gördüğünüz gibi bu da mükemmel bir zeytin tat. Alan arkadaşlarımız çok iyi bilir. Hatta onlar bizim zeytinyağı bir defa alan müşterilerimiz her sene bize tavsiye ediyorlar. Allah razı olsun, hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama bunun sebebi de tabii ki zeytinyağının kalitesi. Hiç kimse beğenmediği bir şeyi aynı yerden sürekli almaz. Bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Berraklığını, zeytinyağının şu şekilde baktığınızda sarılığını, olgunlaşmış bir zeytinin yağının olduğunu baktığınızda bile anlarsınız. Bütün ürünlerimiz garantilidir. Çünkü kendimiz yapıyoruz. Hiçbir şey katkı maddesi koymuyoruz. Her şey doğal yollarla.
Şöyle göstereyim size zeytinimizi, dediğim gibi tekrar nar ekşimizi ve halhalı zeytinimizi. Bunların üçünden ve içerisine giren biber salçayla bu şekilde sofralarınıza, kahvaltı sofralarınıza zeytin salatası olarak ikramlık hazırlayabilirsiniz. Ve bunun yanı sırası akşam yemeklerinde biz mercimek çorbasının yanı sıra zeytin salatası da yapıyoruz ve muhteşem bir ikili oluyor. Bu şekilde de tüketim yapılıyor. Hatta etli yemeklerin yanında Hatay'da zeytin salatası mutlaka yapılır. Bir meze olarak da geçer aslında. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Daha sonra yine görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, sabah kahvaltısı için hazırlamış olduğum soslu zeytinlerimi tabaklarımıza aldık. Gördüğünüz gibi. Güzel doğal bir kahvaltı hazırlayayım dedim çocuklarıma. Her zaman bu şekilde yetiştirmeye, sabah kahvaltıları olsun, öğün yemekleri olsun, en doğalından hazırlayıp en doğal şekilde beslenmelerini sağlamaya çalışıyorum. Bu yüzden de her şeyi kendi evimde hazırlıyorum. Dışarıdan ürün satın almamaya özen gösteriyorum. Almıyor muyuz? Tabii ki alıyoruz. Ama bunu en aza indirmeye çalışıyorum. Gücümün yettiğince kendi evimde çocuklarım için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi köy yumurtamız, üzerine soslu zeytinimiz ve kendi yapmış olduğum tam yağlı inek peynirlerim. Bunları da kendim yapıyorum. Kesinlikle doğal beslenen ineklerden elde edilen sütlerle yapıyorum. Kesinlikle mandıra değil. Kendim mayalıyorum. Doğal yağ çekilmemiş sütlerden alıp köy sütünden yapmış olduğum tam yağlı inek peynirlerim. Tadına bakınca ne kadar doğal olduğunu ve ne kadar lezzetli olduğunu ancak anlayabiliyoruz. Bir de sizlerle tanıştırmak istediğim, bunu dışarıdan çok kimsenin bilmediği, sadece Hatay'a has tuzlu yoğurdumuz. Görmüş olduğunuz gibi yoğurdun krema hali. Biz bu krema halindeki tuzlu yoğurdunun yapım aşamalarını da sizlerle paylaşayım. Tuzlu yoğurdu yapmak için öncelikle orijinal olanı, onu söyleyeyim, keçi sütünden olur. Keçi sütünün de ne kadar besleyici, anne sütüne hemen hemen eşdeğer demeyelim de en yakın vitamin içeren süt olduğunu birçok kişi bilir. Biz de keçi sütünü alırız. Keçi sütünü yoğurt olarak mayalayıp bir gün dışarıda bırakırız ve onu bir gün sonrasında odun ateşinde büyük leğenlerde hiç durmadan 5-6 saat boyunca karıştırarak yoğurdu bu şekilde krema haline getiririz. Biz bunu Hataylı olarak kahvaltı sofralarımızda tüketiriz. Bunun yanı sıra çok güzel çorbalar yaparız. Bu çalışan bayanlar için gerçekten bulunmaz bir fırsat. Bunun yanı sıra yoğurt çorbasını çok seviyorum ama bir türlü yaparken kesilmesine mani olamıyorum diyen arkadaşlarımız da var. Bunlar için de kesinlikle garantili bir yoğurt çorbası ortaya çıkabiliyor. Kesilme oranı %0. Bunu zaten biz dediğim gibi odun ateşinde 5-6 saat kaynattığımız için, zaten hiç durmadan böyle karıştırarak kaynattığımız için kesilme oranını %0'a indiriyoruz. Sadece yapım aşamasında mesela diyelim ki işte 3 litrelik bir tencerede ben genellikle bir gün olmasa diğer gün mutlaka evimde pişen bir çorbadır. Çocuklarım çok seviyor ve ben de bunun için gerçekten evime her sene 40 kilo sütten yapıp dolabıma atıyorum. Bunu sadece kendim için, satmak için sipariş üzerine de yapıyorum. Soğuk hava depomda da yapıp bulunduruyorum. Çünkü tüketenler bunu çok iyi bilirler ki hem çocuklar için çok faydalı hem de çok lezzetli. Bunu 5-6 saat kaynattığımız için, tekrardan karıştırarak kaynattığımız için pişirme, çorba yapım aşamasında karıştırma gibi bir derdiniz olmayacak. Dediğim gibi 3 litrelik bir tencereye 3 litre su koyuyorum. İçerisine bundan 3-4 kaşık koyuyorum. Koymuş olduğum tuzlu yoğurdun içerisine bir de yarım çay bardağı pirinç ekliyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kesinlikle karıştırmıyorum. Karıştırma derdini ortadan kaldıran bir ürün. Çalışan bayanlar için ya da dediğim gibi yoğurt çorbası yaptığımda bir türlü tutturamıyorum. İşte kesiliyor. Onun temperlemesini, yani terbiyesini bir türlü ayarlayamıyorum diyen arkadaşlar için bulunmaz bir nimet bence. Hem de böyle yarım saat sonra, ne bileyim işte 40 dakikada hazır olacak bir çorba. Bu aynı marketlerde satılan hazır çorbalar gibi düşünün. Hani onun üzerine suyu kaynatıp döküyorsunuz, biraz kıvam almasını bekliyorsunuz ya. Yani o kadar basit yapım aşaması ama vitamin değeri tabii ki onlarla kıyaslanamaz. Tamamen doğal bir ürün. Bir kere keçi sütünden oluyor. Bunun inek sütü de var. Keçi sütü biraz ücretli, nasıl diyeyim, biraz sütü pahalı. Çünkü keçinin sütü çok az çıkar arkadaşlar. İnek sütü gibi, inek gibi çok fazla süt vermez. Bu yüzden de sütü daha kıymetlidir. Keçinin yediği ürünlerle ineğin yediği ürünler de aynı değilmiş. Biraz da vitamin oranının yüksek olmasının sebebi bu. Keçiler daha besin oranı yüksek olan ürünlerle, bitkilerle beslenirlermiş. Daha tazesini yerlermiş.
Bu yüzden de onun sütündeki vitamin tabii ki daha daha fazla olmasının sebebi de bu arkadaşlar. Ve bunun tadına bakmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Kahvaltılarda da tüketiyoruz. Ekşi sevenler için kahvaltıda böyle acılı ekşili şeyler tüketmeyi daha çok seviyorum diyen arkadaşlar için kesinlikle denemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü o kadar lezzetli ki anlatamam. Hani bunu süzme yoğurtla ya da ne bileyim yoğurtla kıyaslamayın. Kahvaltıda yoğurt yenir mi diyen arkadaşlar bile olabilir ama bu öyle değil. Hani nasıl diyeyim, böyle kremamsı bir yapısı var bir kere. Göstereyim size şu şekilde. Şu şekilde kremamsı bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi bayağı katı. Dediğim gibi 5-6 saat yoğurdun ocakta odun ateşinde kaynamasıyla ve saatlerce karıştırarak hiç durmadan, eğer karıştırmayı keserseniz bizim yoğurdumuz da kesilir ve kesik bir tuzlu yoğurt ortaya çıkar. Bu da aslında tuzlu yoğurt olmamış demektir. Yani tuzlu yoğurt kesilirse zaten onun ne kahvaltıda tüketmesi lezzetli olur ne de çorbası olur arkadaşlar. O yüzden bayağı bir nasıl anlatayım, maliyetlisinden ziyade zahmetli bir iş. Ama ortaya çıkan sonuç mükemmel. Bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.